Sayın Genel Başkanım, bir sorumuz olabilir mi? Efendim, hafta sonu AK Parti Kongresi'ni yaptı. Cumhurbaşkanı Partisi'nin genel başkanı oldu. Daha önce de üyeliği yer. Bu yeni sistemle birlikte hayata geçen bir uygulama ama tartışmalar da var. Hem Cumhurbaşkanlığı kanunu değişmediği için bunun doğru olmadığına yönelik de iddialar var. Siz nasıl okudunuz, neler söylersiniz?
Tartışmaları bitirmeyen bir anlayış Türkiye'de var olduğu müddetçe yapılacak her güzel hareket gölgelenecektir. Bunu bilmek gerekmektedir. Adalet ve Kalkınma Partisi 3. Olağanüstü Büyük Kongresi'ni büyük bir kalabalık ve görkemle gerçekleştirmiştir. Ve kurucusu olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey, Cumhurbaşkanlığı görevinin yanında partinin genel başkanlığı görevini de üstlenmiş bulunmaktadır. Hayırlı uğurlu olsun demek lazımdır. Evet. Başka. Sağ olun efendim.
Sima?